Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar size köyümüzdeki e, evimizin önünde şöyle bir bahçe yaptık. Yani her sene yapıyoruz. Bu sene bu kadarlık bir ara alana şöyle bir bahçe yaptık. Bunu anlatmaya çalışacağım size. Yani anlatacağım ne var ne yok içinde, ne ekili ne değil. Şöyle burada buğday tarlamız var. Bakın şöyle şeyler çıktı. Az kaldı ya bunlar ya, e, sararınca biçilir artık. Ondan sonra şurada şöyle patateslerimiz var. Patatesler hatta çiçek açmaya başlamış bile. Arkadaşlar. Burada mısırımız var. Bunlar genellikle yemek için değil de hem yemek için de kullanıyoruz. Tarlanın kenarına e, bir şeyler girmesin, görünmesin diye böyle sırayla mısır dikiyorlar. Bizim burada çok meşhur bu. Herkes yapıyor. Annem de buraya dikmişler böyle mısırları. Burada ne var? Bunlar ne acaba? Hiçbir fikrim yok. Bu şey konularına, fide konularında pek hakim değilim. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama aha bunu biliyorum. Bakın arkadaşlar. Biberler üstünde. Kendi kadar biber çıkmış. Küçük küçük şeyleri de biberler çıkmaya başlamış. Şöyle bu da çiçek açmış. Şöyle biber. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Biberlerimiz bu şekilde gelmiş. Domatesleri göstereyim şimdi size. Şuradan çekersem daha iyi. Bu domateslerde daha bir şey yok. Şöyle arkadaşlar. Domateslerde daha bir şey yok. Çiçek de açmamışlar. Ve yakında az kaldı. Bunlar da çiçek açar. Yavaş yavaş filizlenmeye başlarlar. Burada yine bilmediğim bir şey var. Bu ya kavundur ya da salatalık olabilir. Ya bu konuya çok hakim değilim ben böyle şeylere. Büyük ihtimalle bu salatalık. Burada yine e, farklı bir tür domatesimiz var.
Aha arkadaşlar. Bu domates çiçek açmış. Şöyle bir netleyelim. Şöyle. Ee, farklı farklı türlerde domatesler var. Burada da yine bir sıra domates var. Aynı şey, buralar hep domates. Burada biber var. Biberde de daha yeni dikilmiş biber bunlar. Bir şey yok. Aha da burada fasulyeler var. Şöyle göstereyim. Böyle. Bunlar sanırsam, yanılmıyorsam patlıcan olabilir. Herhalde patlıcan. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Patlıcan. Patlıcanın çiçeği böyle. Bu açılıyor, büyüyor, böyle kocaman patlıcan oluyor. Burada patlıcan var. Şimdi şurada bir şey daha olması lazım. Onun yanına gidelim. Burada arkadaşlar e, kendi fidalık domatesimiz var. Burada hem kendimiz yetiştiriyoruz, tohumunu ekip fida da yapacağız. Bunlar fidalık domates. Buna da vere motoru sarmış. Şöyle üstlerine basmadan. Çok otlanmış ya. Buraya böyle çapa vurmak gerekiyor da. Daha köye yeni gelme fırsatı bulduk arkadaşlar. Uzun zamandır bayramdan sonra. Köye yeni geliyoruz bayramdan sonra. Burada da fasulyeler var işte. Burada damlama hattı çektim ben. Şöyle göstereyim. Buradan damlama borusu böyle giriyor. Buradan başlıyor. Böyle. Evet, şurada e, asma fidası. Yani asma fidası dediğim şey, e, yaprak sarması yapıyoruz arkadaşlar. Onun fidası bu. Kestik. Böyle yaptık. Burada tuttu. Ha, tutmaz diye düşünüyordum. Tuttu. Yaptı babam. Burada kabaklarımız var. Benim babaannem her sene ekiyor bu kabakları. Her sene de yapıyor. Kabak. Burada da kabak var. Ama bunlar normal yenilen kabak şekline değil. Ee, tatlı kabağı olması lazım. Öyle öyle yani ismi öyleydi herhalde. Öyle hatırlıyorum. Bura komple kabak böyle arkadaşlar. Şöyle burada bizim buğday tarlasının görünüşü. Burada kabak var. Şurada birkaç tane malzeme daha olması gerekiyor.
Burada yine bilmediğim bir malzeme. Yiyecek türüdür. Şurada kavun mu, kabak mı ne varsa artık ben bilmiyorum tam. Dediğim gibi böyle şeylere tam hakim birisi değilim. Böyle. Böyle burada bir tane T var. Bu T'den bu borular ayrılıyor. Burada da şöyle bir boru var. Bu borudan da hortumu bağlayıp damlamayı çalıştırıyoruz. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum.